Değerli seyircilerimiz, iyi günler. Bu haftada bir başka konukla birlikteyiz. Hepinize Yerel Meydan programımızdan sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Değerli seyircilerimiz, bundan önceki programlarımızda değişik partilerimize ait iktidar olsun, muhalefet partilerinin Ankara'daki il başkanları ve belediye başkanlarını konuk ettik. Bugün sizlere farklı bir konu ile hitap etmek istiyoruz, seslenmek istiyoruz. Sanat diyoruz. Evet, hat sanatı. Ankara'da Latin harfleriyle hat sanatı icra eden hat sanatçısı değerli bir sanatçımızı konuk ediyoruz. Sayın Ali Alakoç. Sayın Ali Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Yoğun bir faaliyet içerisinde zaman ayırdınız ve bizi kırmadınız. Programımıza konuk oldunuz. Size çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Bilakis memnun oldum. Bizim bu sanatımızı bizle paylaşmak istediğiniz için. Güzellikleri, yapılan güzel şeyleri birileriyle paylaşmak o sanatçının ilham kaynağıdır ya da sanatçıyı besleyen unsurlardır.
Evet. Evet. Evet.
Biz de o yönden dolayı size teşekkür ederiz.
Sizi programımız boyunca dinleyeceğiz. Eserlerinizi canlı canlı izleyicilerimize gösterme imkanı bulacağız.
Evet.
Değerli dinleyicilerimiz, seyircilerimiz, sanatçı olmak kolay değil. Sanatçı bazen bunun eğitimini alarak, sanatın eğitimini alarak ya da usta çırak ilişkisiyle yıllarını bu uğurda çalışmakla geçirmek suretiyle, emek vermek suretiyle sanatçı olunuyor. Değilse herhangi bir eline enstrüman alıp saz çalıp ben sanatçıyım diyerek ortaya çıkmak sanatçılık kimliğini insanlara kazandırmıyor. Sanatçı topluma örnek olan, toplumu yönlendiren bilgi, beceri ve yeteneğiyle topluma örnek olan kişiler aslında. Sanatçılar sanatıyla olduğu gibi gönlünde taşımış oldukları ince sevgi dolu insanlara sevgilerini aktardıkları zaman aslında büyük oluyorlar, sanatçı oluyorlar.
Sanat dedik ve konuğumuz da hat sanatçısı Ali Alakoç Bey. Değerli Ali Bey, siz Ankara'da bu hat sanatıyla ilgili faaliyet gösteriyorsunuz. Aslında bir arkadaşım bir isim yazdıracaktı. Çok araştırmış. Ankara'da maalesef Latin harfleriyle hat sanatı icra eden bir sanatçı bulamamış. Tesadüf benimle konuşurken ben de sizi önermiştim. Yok, evet sizden başka yok. Ankara'da birkaç yerde hat sanatıyla uğraşan sanatçılarımız olsa da onlar Arap harfleriyle hat sanatını icra ediyorlar.
Evet.
Latin harfleriyle hat sanatını icra eden başka sanatçı yok Ankara'da. Bunun için Ankara sizin gibi değerli bir hat sanatçısını barındırması ve sizin de Ankara'da sanatseverlerle birlikte olman aslında Ankara için bir kazanç. Ben öyle düşünüyorum. Öyle de olması gerekiyor.
Teşekkür ederim.
Programımıza kendinizi tanıtarak başlayalım.
Evet.
Bu hat sanatını nerede öğrendiniz? Nasıl merak saldınız?
Evet.
Bu konularda seyircilerimizi aydınlatırsanız memnun oluruz.
Evet. Ben 1971 Yozgat doğumluyum. Normalde lise sona kadar, liseyi bitirene kadar Yozgat'ta ikamet ettikten sonra bir vesileyle meslek lisesi mezunuyum. Oradan bir traktör fabrikasına işe girerek başlamış oldum. Ankara'ya yerleşmiş oldum 90 yılında. Bundan sonra tabii 2 yıl o fabrikada çalıştıktan sonra askerlik zamanım geldi haliyle. Askere gittim. Isparta'da Acem Birliği'ni yaptım. Usta Birliği'nde yine tekrar Ankara'ya nasip oldu. Cumhurbaşkanı Muhafız Alayı'nda tören taburu, tören